Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane yani Payday 2 nasıl yüklenir istiyorum ki öncelikle Steam'de bir programımız var. Onu yükleyeceksiniz. Hatta dur. Ben de kendime çektiğim belli de oluyor zaten de. Yok dur ya, ne yaptım ben? Dur. Şu an bunu ilk defa yapıyorum. Ha. İnşallah neyse işte. Şüphe aman neyse. Ya ne yaptım ben? Aa, ne yaptım? Ne yaptım? Ha neyse. Neyse işte şu program. Steam programı. Evet, bunun için Google'a geliyoruz. Buraya Steam yazıyoruz. Tıklıyoruz. Ondan sonra Steam'in kendi sitesi var zaten. Oraya tıklıyoruz. Açılıyor. Açılıyor. Gördüğünüz gibi. İnternetin yavaşlığından dolayı. Evet, bu site işte böyle bir site. Buradan oyun indirebiliyorsunuz. Paralı oyunlar var, parasız oyunlar da var. Paralı oyunlar daha en ileri. Zaten şuna bak, para 107 milyon 70 TL aman neyse işte. Oralara girmiyorum. Buradan işte üstteki Steam yüklerine tıklıyorsunuz ve Steam yükleniyor. Birkaç yere gidip yükleniyor yani. Ondan sonra bununla işimiz bitti. Evet, ondan sonra kur ileri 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 kurduktan sonra next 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 işte her neyse. Ondan sonra bunu açıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Yani siz ondan sonra buraya kaydolacaksınız. Kaydolacaksınız. İşte ondan sonra mağazaya gelip şu arama yerine Payday 2 diyeceksiniz. Evet, burada demoları da var, demosuz da var. Şu Payday, normal Payday, Payday işte diyemiyorum. Payday. Evet o. Bu işte. Bu normal Payday. Bakın bu kadar. Şurada da demo indire basıyorsunuz ve demosunu indiriyorsunuz. Demosunun bildiğime göre, bakın bildiğime göre hiçbir farkı yok. Sadece bir bölüm eksik sadece. Sadece bölüm eksik işte. Bu. Başka da bir şey yok yani. Başka da bir şey yok. Tamam, bu kadar işte. Buraya da basıp indiriyorsunuz. Buradan farklı farklı oyunlar indirebilirsiniz. Bugün bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.